Allah Allah. Sen kimsin? He? Beni tanıyor musun sen? He? Gel, gel bakayım gel. Gel, beni tanıyor musun? Ben seni ilk defa görüyorum. Gel. Ee, bugün cuma. Gel. Gel bakayım. Bebeklerin mi var? Nerede? Ha? Neresi burası biliyor musunuz? O goldenları gördüğüm yer. O işte o yüz metre yüz elli metre aşağısıydı. Tamam dur. Bebeklerin mi var? Bilmiyorum ki. Gel, gel. Gel. Bu goldenları gördüğümüz yerin e, yüz metre yukarısındayız. Önüme geçti bilmiyorum. <clears throat> Daha önce karşılaştık mı seninle hiç? Yok, tedirgin. Önüme geçti de. Hani ben tanıyor diye. Ay, yol kenarında ne olur da bebeklere. Olur yatarlar. <clears throat> Gel. Gel bakayım. Gel. Var mı bebeklerin? Hı? Gel. Su bulabilir mi burada? Yabancıysa zor. Gel bakalım.
Ya böyle çok atılmalar var arkadaşlar. Böyle dağlar, taşlar. Artık sokaklarda çok fazla yavru kalmadı. Hep dağlarda, taşlarda. Gel bakayım. Gel. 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 Korkma benden. Korkma. Gel. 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 Korkma. Tamam. Korkma. Gel. Gel. Gel bakayım. Yaklaştığı zaman korkuyor. Severiz inşallah. Gel. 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 <laughs> Tamam korkma. Tamam. Korkma tamam. Gel. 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 Benden zarar gelmez sana gel. Ya şey de var. Belki yeni doğum da yapmış olabilir, bilmiyorum. Şey, cinsel bölgesinde kan var. Ama daha önce böyle bir vaka götürmüştüm ben ne zaman? O anneydi değil mi? O da hani yol kenarında yürüyor da e, takip etmiştik ya. O annede de vardı. Hocam normal demişti. Şöyle. Bilemiyorum. Belki bazen böyle hani doğum yapıyorlar hemen atıyorlar. Anladınız mı? Ee, ne istiyorsun? Gel. Gel başka ne ikram edeyim sana? Yaş mama var yavrum. Su da var. Ha? Yaş mama bir daha vereyim mi? Gel. Bebeklerin mi var senin? Nerede bebeklerin? Ha? Gel. Hı.